Evet arkadaşlar, Birebir T V'ye hoş geldiniz. Bugün Mert'e yüz milyon bütçeyle Süper Lig'de oynamış veya şu anda güncel olarak oynayan oyunculardan ilk on bir kurmasını isteyeceğiz. Kardeşim bu arada forman da çok güzelmiş.
Teşekkür ederim. Filistin milli takım forması. Ee, anlam ve önemi çok büyük biliyorsun.
Evet, gerçekten öyle.
yüz milyon euroya Türk Ligi'nde oynayan ee, ideal bir kadro kurmaya çalıştım. Ee, yavaş yavaş sayıyorum. Kalede Kasımpaşalı Gionatis. Sağ bekte ülkemize yeni gelen Samedo. Ee, onun yanında Galatasaraylı Sanchez. Sol stopere Batagov. Ee, sol tarafa Başakşehir'den Operi'yi koydum. Ön taraflarına e, Lucas Torreira ön libero olarak, on numara olarak Türkiye'nin e, şu anda günümüzce bence en iyisi olan Rafa Silva. Sağ açığa e, sol ayaklı e, Zubkov'u koydum. Sol açığa da Samsunspor'dan beğendiğim Holse'yi koydum. Önlerinde çift forvet olarak e, Icardi ve ülkemize yine yeni gelen Başakşehirli Şelke'yi koydum. Sizce bana katılıyorsanız yorumlarda e, işaretini koyabilirsiniz. Katılmıyorsanız sizin yüz milyon euroya tamamlayacağınız on bir nasıl olmalı yorumlarda belirtebilirsiniz.